Şey, paketle. Ben bir şey yapınca paket.
Al araya al. Bunu araya istersen.
Valla şu
Şeyler buranın altına bak.
Ne Hatice?
Kasına
Ev e, kilim, e, mehfir, pîra me, dayika me, berê çêdikirin. Ew adiya wa bû, me jî aynen mesleka wa hilkir. Ez jî wê meslekê çêdikem, kilîma çêdikem, mehfûra çêdikem, piştbênka çêdikem. Devlet jî destekê dide me. Em jî dewama wê dikin.
Ağacı efendim.
Hocam beyefendi. Sizin mi?
Evet.
Hocam tebrik ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz nerede çalışıyorsunuz?
Ben Van Bölge Adliye Mahkemesi'nde çalışıyorum efendim. Evet.
Bu çekici demire değil de ekmeğe yağa korsan zam yapanlara vurmak lazım. Ahidi kuralına uymayanlara vurmak lazım.
Çok güzel bir açıklama bence de. Çok doğru oldu Sayın Valim.
Onun için demire değil.
Yani o bayan erkek ayrımına gitmesini
Sen kaç kişi çalışıyorsun?
Bunlar daha seçki, bunlar daha seçki.
Hocam buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veylun lil mutaffifin. Ellezine izektalu alen nasi yestevfun. Ve izâ kâluhum ev vezenuhum yukhsirun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Esselamun aleyküm ya Piran. Esselamun aleyküm ya ehli hakikat. Esselamun aleyküm ya ehli tarikat. Esselamun aleyküm ya ehli şeriat. Hal şudur ki terzi esnafımızdan Mecid Usta'nın yanında hizmetini hora geçirmiş Kasım evladımız ustalığa destur etmek ister. Bu konuda ne buyurursunuz?
Peki ey yiğitbaşı, icazetini almak istediğiniz kalfa evladımız bu kişi midir? Kimdir? Kimlerdendir? Hangi meslektendir?
Evet, bu kişidir. Terzi esnafımızdan Mecid Usta'nın yanında hizmetini hora geçirmiştir. Şimdi de ustalığa destur etmek ister.
Peki ahiret işleri için ne buyurursun?
Biz onu namazında, niyazında, zekatında biliriz. Ancak iç yüzünü alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu bilir.
Fahri alem Muhammed Mustafa'ya selavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sallim.
Sağ elinin kazandığını sol elin görmesin. Güzel ahlaktan ve aklı selim davranıştan asla ve asla dışarı adım atmayasın. Unutma ki tezgahına gelen bacılar senin öz ve öz namusundur. Daima güzel ahlaklı olasın.
Gücümüzün yettiği kadar mükemmel yetiştirmeye çalıştık. Çok şükür lütfü ilahiyle de muvaffak olduk. Mesleğimizi sürdürüp şereflendireceğine, dinine, diyanetine bağlı, vatanına, milletine faydalı olacağını düşünüyoruz. Şimdi huzurlarınızdan kendisinden helallik istiyorum.
Benim ustam üzerinde hakkım yoktur. Aksine bana çok emeği geçmiştir. Kendisinden ben helallik istiyorum.
Bak oğul, taşı tut altın olsun. Tuttuğun işlerden hayır göresin. Yoksulluk nedir bilmeyesin. Allah mübarek eylesin.
Hayırlı bir usta ol.
Geldik bir şef kuşanmanın daha sonuna. Herkes namazında, niyazında ola. Kimse tartıda, terazide haram etmeye.
Değerli basın mensupları, e, esnaf odalarımızın, e, İpekyolu Belediye'mizin ortaklaşa ahilik haftası nedeniyle değişik meslek gruplarına ait sanatkarlarımızın, zanaatkarlarımızın sembolik de olsa üretiminin yaptığı, yaptığı eserleri sergilediği güzel bir sergi oldu. Bugünlerde her zamankinden daha çok ahilik kültürüne esnafımızın sımsıkı sarılması lazım. Esnafımız sadece bizim medeniyetimizde sadece tüccar değildir. Aynı zamanda örnek şahsiyettir. Özel yaşantısıyla, tartısıyla, ibadetiyle, sosyal yönüyle de gençler için, çırakları için, vatandaş için, müşterisi için güvenilir rol model insanlar. İnşallah tekrar o ruhu hep birlikte yakalarız. Zaman zaman işte gemisini yürütene kaptan denir. Ahilik kültürümüzü zedeleyen bu tür anlayışlardan bizim uzak durmamız lazım. Hele son zamanlarda günlük fiyat yükselten, stok yapmaya çalışan esnafımızı da bu ahilik töreni nedeniyle ahilik kültürüne uygun davranmaya davet ediyoruz. Diğer esnafımızın da böyle yanlış yapan esnaf üzerinde bir baskı oluşturması gerektiğine inanıyorum. Ee, ahilik kültürüyle davranan esnafımızın Rabbim hem kazancını bereketli kılsın hem sayılarını artırsın.
Teşekkürler efendim.